Merhaba arkadaşlar. Önceki videoda bir agent oluşturmuştuk. Şimdi bu agent'ımızı client makinemize basacağız. Bunu yapabilmek için birden fazla yöntem var. Önceki videoda da bahsettiğim gibi isterseniz group policy ile MSI paketi basabilirsiniz. Ya da farklı uygulamalarla yapabilirsiniz. Bunu ben farklı bir uygulamayla yapacağım. Group policy tarafında açıkçası makine açılışında bayağı uzun sürüyor. 3000 tane makineyi böyle yormak istemem. Nasıl yapıyoruz? Hemen size göstereyim. PDQ Deploy diye bir uygulama var. Güzel bir uygulama, basit. Onun bedava versiyonu var. Start Trial dediğimde sizi bir indirme sayfasına yönlendirecek. Orada kayıt olmanız gerekiyor. Kayıttan sonra bu uygulamayı indirebiliyorsunuz. Ben bu uygulamayı indirdim. Hemen solda. Şimdi yüklemesini yapacağım hızlıca. Kurulumu da basit. Dediğim gibi aslında deploy etmek istemezseniz bağlandıkça makinalara kendisi otomatik zaten yükleniyor agent. Ama deploy etmek isterseniz de bu şekilde deploy edebilirsiniz. Next diyorum. Şunu kaldırabilirim. Next, next, install diyorum. Ve tamamlanmasını bekliyorum. Başlasın diyorum. Hatta şöyle bir şey yapalım. File diyeyim. Remove service diyorum. PC2'den servisimi kaldırsın arkadaşlar. Servis kaldırmayı da görmüş olalım. Next diyorum. Free modu da var arkadaşlar. Sadece paket basabiliyorsunuz. Trial modda da daha fazla özelliği test edebiliyorsunuz. Next diyorum. Bunun için de farklı bir eğitim yapabiliriz. Burada bize paketleri client'lara yükleyecek hesabı istiyor. Yani o client'larda yetkili bir hesap olması gerekiyor. Administrator olması gerekiyor. Buraya isterseniz domain admin'i girin. Administrator'ı ya da sizde başkaysa onu girebilirsiniz. Ama ben bunu çok tavsiye etmiyorum. Sadece local admin'i girebiliriz. Samet kullanıcı makinelerde zaten local admin'di. Ben sadece şifresini veriyorum ve finish diyorum. Bu hesapla deploy edecek. Agent kaldırma işlemi başarıyla tamamlandı. Hatta PC2'ye geldim. Bakalım sağ alt tarafta görmüş olduğunuz gibi agent yok. Hatta şurada services.msc diyelim. Bakalım Dameware'ın servisi var mı? Servisin adı Dameware Mini Remote Control arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi öyle bir servis şu an yok. Onu yükledikten sonra tekrardan kontrol ederiz. Şimdi deploy ekranıma geldim. New package diyorum. Yeni bir deploy paketi oluşturacağım. Buraya mini remote diyebilirim. Adıma geçiyoruz arkadaşlar step'e. Ne yapacağım? Burada görmüş olduğunuz gibi bunların hepsini destekliyor. PowerShell komut çalıştırabiliyorsunuz. Log off reboot edebiliyorsunuz gibi gibi bir sürü paketler basabiliyorsunuz. Install diyorum ben. Yükleme işlemi yapacağım. Yükleyeceğim file'ı bir paylaşımı açmam gerekiyor arkadaşlar. Hemen şurada agent diyeyim. Klasör oluşturdum. Klasör oluşturdum arkadaşlar. Properties diyorum. Sharing'e geliyorum. Burada Advanced Sharing'de Share this folder diyorum. Permission'da everyone'a read yetkisi veriyorum. OK diyorum. Ve şu an bunu localhost tabımda görebilmem lazım.
Localhost dediğimde görmüş olduğunuz gibi klasör geldi. Şimdi bunun içine agent'ımızı atalım. Attım arkadaşlar. Şu an paylaşımdan erişilebilir durumda. PDQ'ya geldim. Instant file diyorum. Buradan localhost diyorum. Agent diyorum ve paketi seçiyorum arkadaşlar. Burada ekstra parametre girmiyorum. İsterseniz buraya paketiniz parametre destekliyorsa parametreler girebiliyorsunuz. Muhtemelen Dameware'ün de böyle parametreleri vardır. Ama şu an benim onunla bir işim yok. Bunu kaydediyorum. Başka herhangi bir ayar yap. Zaten burada kendisi command line'da bir şeyler oluşturdu. No restart parametresi gördüğünüz gibi restart etmesin diye bir şey göndermiş. Burayı kaydedip kapattım ve PDQ'ya geldim. Tek seferlik bir deploy işlemi yapacağım. Buradan makinemin adını giriyorum. PC2 diyorum. İstersem choose target deyip Active Directory'den de seçebilirim. Bakalım, görmüş olduğunuz gibi şuradan PC2'yi seçelim. Tek bir makine seçebiliyor muyuz? Seçemiyormuşuz. Burada neyse, hepsini seçsin. Şuradan PC2'yi kaldıralım. PC1'i kaldırdım. Pardon. Ve burada deploy now diyorum. Görmüş olduğunuz gibi paketi seçip deploy once dediğim için direkt paketi şu an gönderiyor. Adım 1 başladı ve bitti arkadaşlar. Bakalım, bu kadar hızlı bir şekilde paketi successful etmiş, yüklemiş. PC2'ye geldim. Şurada bir servisleri refresh edelim. Görmüş olduğunuz gibi Dameware Mini Remote Control geldi. Bu şekilde arkadaşlar, grup policy'lerle çok uğraşmadan PDQ Deploy ile de agent'ı basabilirsiniz. Adminler olarak böyle hayatımızı kolaylaştıran uygulamaları aslında kullanmamızda fayda var. Ücretsiz, basit bir uygulama. Bir sürü şey yapabiliyorsunuz. İsterseniz paket de kaldırabiliyorsunuz. Bununla alakalı da bir ders çekebiliriz. Böyle hayatımızı kolaylaştıran uygulamaları sizlerle paylaşmayı istiyorum ki sizin de işiniz kolaylaşsın. Bu videoda Agent Deploy ettik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.